Öylesine bir kadınım işte. Aynen senin gibi etten, kemikten olan. Ailesi söz konusu olunca dünyanın önünde duran. Duygusal, belki çok narin, bir o kadar da kırılgan. Sevgi ve şefkate susuz, birazcık da darılgan. Ama o kadınım işte. Hani sabrı ile dağları delen, sevdiği zaman nereye gidersen git ardından gelen. Bir kez güvenmeye görsün, varını yoğunu önüne seren. Bir olmak, bütün olmak için büyük çaba gösteren. İçinde büyük fırtınalar kopsa da yabana ser verip sır vermeyen. Kırmamak adına çoğu şeyleri görmezden gelen. Tatsızlık olmasın diye alttan alıp sürekli affeden. Ve belki gurursuzlukla suçlanıp bir kez daha kaybeden. Aptallığıma verme sakın varsın olsun deyişlerimi. Küçümseme geleceği gelmeden sezişlerimi. O nedenle tenkit etme nasihat verişlerimi. Küçümseme yol gösterip tavsiye edişlerimi.
Sanma ki saflığımdandır sessiz kalışım veya akıl edemeyişimdendir intikam almayışım. Gözüne girmek için de yorgunluktan koltuğa yığılıp kalışım. Nasıl olsa seviyorsun diyeydi bazen kendimi salışım. Sen dara düşmeyesin diyeydi paraya kıyamayışım. Asla cimrilikten değildi yeni bir şey almayışım. Yuvamı ayakta tutma çabasıdır sana yalvarışlarım. Aptallıktan değil, iyi niyetimdendir insanlara kanışım. Öyle bir kadınım işte, sahiplenince başını kaldırıp kimseye bakmayan. Aman masraf olmasın diye ikinci bir kibriti çakmayan. Dişinden tırnağından artırıp kötü günler için saklayan. Gece gündüz başkasının arkasını toplayan. Öylesine bir kadınım işte. Kimileri eli öpülesi bulurken beni, kimileri içinse ağzımı bantlayıp bodruma kilitlemeli. Kimi için cennet ayaklarımın altında serili, kimileri içinse kadın kısmına pek yüz vermemeli. Öylesine bir kadınım işte. Kimileri için Allah'ın bir nimeti, kimileri içinse kullanıp atılmalımdır bir mendil misali. Kiminin avucunda kuş tüyü gibiyim, bir nefeste üflemeli. Kimileri içinse ömür boyu bağrıma yaslanmalı, kutsal bir mabet gibi.